Dördüncü sorudayız. Biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu dizelerin hangi şiir anlayışı ile yazıldığı söylenebilir? Okuyalım şiirimizi. Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecr oldu nümayan. Güller gibi sonsuz iri güller. Güller ki kamıştan daha nalan, gün doğdu yazık arkalarında. Şimdi baktığımız zaman şekil olarak herhangi bir şekil kuralına uygun değil, değil mi? Demek ki serbest tarzda yazılmış bir şiir bu. Anlam olarak baktığımızda anlam kapalı değil mi? İlk başta çok anlamıyoruz. Kendi içerisinde bir yoğunluğu var değil mi bunun? Aynı zamanda musiki de görüyorum ben burada. Nümayan, nalan değil mi? Bir uyum var. Kendi içerisinde bir uyumu var. Bu şiir arkadaşlar Ahmet Haşim'e ait bir şiirdir. Nedir şiirinin adı? Bir Günün Sonunda Arzu şiirinden alınmıştır. Bu şiir aynı zamanda Dergah dergisinde yayımlanan bir şiiridir. Kendisinin sembolizm akımına dair fikirlerini ve şiire dair görüşlerini yayınladığı bir dergidir bu aynı zamanda. Biçim ve içerik özelliklerini dikkate aldığımız zaman Ahmet Haşim'in bu şiiri saf şiir anlayışıyla yazılmıştır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği oluyor. Peki Ahmet Haşim'e dair başka neler söyleyebiliriz? Onun akşam şairi olduğunu bileceğiz. Onun merdiven şairi olduğunu bileceğiz. Bu ünvanları hatırlayacağız. Cevabımız A seçeneğidir. Ahmet Haşim.